Xiaomi'nin sunduğu Silikon Vadisi Gastral Seyahat başlıyor. Evet arkadaşlar, bu hafta Afyon'a gidiyoruz. Afyon'da işte bu aracı Skoda Fabia'nın yeni modelini test edeceğiz ve tabii ki ne yapacağız? Tabii ki yiyeceğiz. Yine bir akşam vakti Dinçer ve kameranın arkasındaki Gigi yollara düştü ve bu sefer hem yiyip hem test etmeye devam ediyoruz. Afyon'da görüşürüz. Biz yola çıkıyoruz. Gastro Festival'deyiz. El salla. Su. Yiyeceğim mi? Sucuğun dönerindeyiz. Bunları tatmadan Xiaomi 13 Pro ile çek. Allah! Katmer için oynuyoruz. Oh, of, ah. Patateslerim nasıl? Allah! <laughs> Harry Potter buradan var çıkmazdı.
İstanbul size çok şeyler unutturmuş.
Çok güzel. Kaymak. Gerçekten Afyon yemeği.
İlibada dolması.
İlibada dolması. Şunu yap.
Tabii ki kız evinden oğlan evine giderken.
Ben yerim. Evet arkadaşlar, Afyon'a geldik. Gastro Festival'deyiz ve enteresan lezzetleri tadacağız. Kimle? Tabii ki arkamda görmüş olduğunuz, göremediğiniz Gigi ile beraber buraya geldik. Aç geldik. Biliyorsunuz bütün Balkanlarda da açtık. Yine açız ama gerçekten açız. Yani laf olsun diye söylemiyorum. Cidden açım. Etraf sucuk kokuyor. Tabii Afyon deyince akla hemen sucuk geliyor. O yüzden de sucukların içerisinde gezeceğiz ama sadece sucuklar yok burada. Enteresan enteresan yemekler var. Dikkat et çöp kutusuna Gigicim, vurma yani. Gördüğünüz gibi Gigi benden sürekli uzaklaşıyor. Sürekli bir yerlere gidiyor. Beni bir yerlere sallıyor. Arkada bir taraftan birileri türkü söylüyor. Garip bir ortamdayız. Niye geldik? Yemek yemeye geldik. Tatmaya başlayalım. Hazır mıyız? Başlayalım mı? Hadi. Hop. Çubukta patates. Evet. Hiç yediniz mi? Çubukta patates. Bir nevi cips. Siz çok mu merak ediyorsunuz?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. İkiz kardeş misiniz siz?
Evet.
İsminiz ne?
Angıdadı.
İbrahim Kaan, sen? Aykut ve vay.
Sonra bunlar patates yiyecek.
2 dakika sonra patates mi yiyeceksiniz? Siz çok mu seviyorsunuz patatesi?
Evet.
Harika ya. Şuraya el sallar mısın? El salla. <laughs> Evet. Ama bu daha pişiyor. Şaka maka Aykut'tan kaçırmam lazım bunu. Fatih Pide Kebap. Merhabalar, nasılsınız? Mustafa Şefim, nasılsınız?
Ben size çok güzel bir çiğ köfte ikram edeceğim.
Çok güzel bir çiğ köfte. Afyon'a gelip çiğ köfte. Hadi bakalım. <laughs> Güzel mi?
No. Su. <laughs> Gel. Şu Musakka'ya gidelim. Musakka çok enteresan şeyler var orada Musakka'da. Ben biraz önce denedim. Tuna Hanım ekranların en şahane, en güzel, en yetenekli akademisyen şefi Tuna ablam bir tanedir. Ona da şimdi güzel bir program yapıyoruz inşallah.
İnşallah.
Yakında başlayacağız. Gastronomi dünyasında tektir. Bak, bak bir saniye bile bırakma. Bırakamazsın böyle. 2 dakikada gider hemen. Gerçek bir master şef. Afyon'dayız. Gurmeler burada, yazarlar burada. Hürriyet Gazetesi'nden Ramazan Bey. Nasılsınız efendim, iyisiniz?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyiz vallahi kardeşim.
Vallahi geziyoruz ve bol bol yiyoruz. Merhaba. Gel gel şunları tanıtacağız.
Hadi bak.
Biz yemeğimizi tanıtalım. Yöresel tandır çorbası. Çok enteresan. Böyle hafif ekşiliği var. Hafif etli. Gerçekten çok doğru. Digi dikkat et. Dikkat et. Digi yedi yemekleri. Aha. Kendinden geçti. Yine biraz önce denediğimiz çağ kebabı. Cağ kebabı. Cağ. Cağ. Baharatlanması çok önemli. Bir de yumuşak olması çok önemli. Ha. Yiyeceğim mi? <laughs> Biraz önce götürdü tabii. Oldukça yumuşak, bol baharatlı. Böylesini Erzurum'da yemiştim. Afyon'da da yemek kısmet oldu efendim. Cağ kebabı. Dedim ya en başta sucuk diye. İşte şimdi sucuğun dönerindeyiz. Dediler ki arkadaşlarım, sucuk döner yemeden gitme.
Afyon'a özel bir sucuktur. Tadına da bakabilirsiniz.
Çok az al, çok az alacağım. Şöyle aldım.
Tescilli bir sucuktur.
Tescilli.
Evet.
Digi.
Afyon'a gelip de sucuk döner yemeden gitmeyiniz derim.
Değil mi?
Evet.
Afyon'a gelip de sucuk döner yemeden gitmeyin.
Sucuk döner yemeden gitmeyin.
Ki buraya gelmeden, bunları tatmadan, bunları denemeden Antalya'ya gitmemelisiniz. Burada bir durum.
Şimdi sırada tatlı var. Tatlı deyince de ne yesek ne yesek dedik. Tabii burada lokumlar mokumlar var. Onlara gireceğiz, sonra gireceğiz ama Hakan bizlerle beraber. Şimdi beraber ne yapıyoruz Hakan?
Katmer.
Katmer yapıyoruz Hakan Ustam'la beraber. Hamurunu önce açacağım.
Evet.
Sonra fıstık, şeker, kaymak.
Ondan sonra içine fıstık, kaymak ve sade yağ koyacağız.
Sen yapmaya başla.
Tamam.
Bu görüntüleri bu arada Xiaomi 13 Pro ile çektiğimizde söylememe gerek yok galiba. Yeni Türkiye'ye gelen telefonumuzla beraber. Şimdi bu çekimlerde de katmer yiyeceğiz. Evet. Bu da işin şovu. Ha. Allah Allah Allah. Hakan bayağı açtın ya. Tuna abla ne diyorsun?
Şahane. Ben katmeri çok severim. Katmeri yemek için biz hep Antep'e giderdik özel. Şimdi artık Antep her yere taşındı. Evet.
Evet.
Fıstığını ben mi atıyorum?
Evet.
Ho, fıstığını ben atacağım. Katmer yapıyorum.
Hadi alıyorsun.
Hocam çok hamaratım ya.
Evet.
Gördüğünüz gibi inanılmaz yani.
Harika, harika.
Bir katmer yaparım Allah yani. Şimdi de şekerini atıyoruz.
Hakkını verdik. Şekerini atıyoruz.
Bu irmik ve sütle yapılan bir kaymak.
Kaymak deniyor, evet.
Aman dikkat. Hoppa, süper. Şimdi fırına gidiyor. Mehter Marşı'yla gidiyor. İzmir Marşı'yla dönüyor. <laughs> Aman katmer geliyor. Aman. Katmer için oynuyoruz. <laughs> Çıktı. Ölüyorum. Yiyorum.
Oh, işte bak böyle doğranacak.
Aa!
Bak bak Dinçer, bak bak bak.
Ben yiyeceğim.
Oh, yiyici.
Ben yapıcı değilim, yiyeceğim.
Bakıyoruz.
Oh, oh, ah, çok <laughs> yandım.
Nasıl?
Çok güzel. Oh, oh. Gel gel. De üstüne gidiyor. Oh! Maşallah. Acayip güzel olmuş. Patateslerim nasıl? Allah bu ne ya?
Yoğurt göce köftesi. Buğdayın farklı bir şekilde öğütülmüş hali var. Ona göce deniyor. İçinde evet.
Göce.
Köftesi de yöresel adı böyle ama içinde şey var. Nasıl diyeyim, baharatlar var ve tarhana var. İçinde et yok. Buğday türevleri ve işte yoğurt, nane var ama çok lezzetli.
Vegan diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Biraz önce zaten veganlar bundan aldı. Keşkek satıyorduk bol etli. Veganların bir numaralı yiyeceği.
Kayda girdim mi? Bak Gigi, ona göre kayda girdiysen başlayacağım çünkü çatlak bir yere geldim. Çatlak profesörün yerine geldim.
Ben soğutuyorum bunları, mısır patlağı bunlar. Sonra siz de yerken ağzınızdan sıcak havayla buluşunca dumanlar çıkıyor.
Anladım. İçine birazcık siyanür, birazcık karbondioksit, kezzap böyle karıştırıyor. Hafif dumanlar çıkıyor. Yediğiniz zaman ölmüyorsunuz. Yani bir 10 dakika yaşam garanti. Sonrasını bilemiyoruz tabii ki. Karışımlar. Ondan ben onu Allah! Afyon deyince aklınıza ne geliyor? Sucuk mu? Hayır. Mısır patlağı. Donmuş mısır patlağı. Gösterelim. Oho, bayağı soğuk. Gigi, atıyorum ağzıma. Ohoho. Abi tanrım, niye kaçıyorsun? Sıvı nitrojeni duyduk, kaçıyorsun değil mi? Gel buraya. Güzel ya. Herkes kuzu çevirir. Afyon'da ise dana çevriliyor. Evet. Millet danaya oynuyor arkadaş. Oynuyorlar.
Dananın dönüşünü oynuyoruz. Şimdi Afyon'un içerisinde gezerken görmeniz gereken yerlerden biri özellikle böyle Musakka'nın hemen yanında Harry Potter. Harry Potter olsa var ya buradan var çıkmazdı. Kabak diyarı. Ya gerçekten bu arada ben size şöyle söyleyeyim. Ben olsam var ya kabak seviyorsan kesinlikle atlarım arabaya buraya gelirim. Böyle bir şey yok. Gel gel içeri giriyoruz. Gelsene Gigi gel. Vallahi bak çok kilo almayacaksın yemin ederim. Gel gel. Gel gel gel. Fırınlanmış. Çıtır. Bakın burada vişneli var. Vişneli ekmek kadayıfı var. Sade ekmek kadayıfı var. Ama buranın asıl kabakları
Türkiye'de kendi tohumuyla topraktan tabağa kadar kabağı kendine meslek edinmiş tek esnafım.
budur. Çok güzel.
Ben de 365 gün kabak olacak. Kabak bittiği saniye dükkanda durmaktan esef ederim. Utanırım, müşterime kabak yok diyemem. Türkiye geneline bayilikler vereceğiz inşallah.
Harika.
Şu anda altyapılarımızı hazırlıyoruz.
Süper. Süper. Allah.
Burada ne varsa aynı kalite, aynı şekilde özellikle büyük şehirlerden başlayacağız inşallah. Çok müşterimiz var. Kargo sistemi var. 7 yıldır Türkiye'nin her yerine kargo gönderirim.
Bu ekmek kadayıfı vişneli.
Bu Vişneli kendi köyümün, Çakırköy'ün vişnesinden, Afyon'un pancar şekerinden, Kabakçı Halil Usta'nın da elinden diye de bir sloganım vardır.
Hı hı.
Afiyet olsun.
Bu ne ya? Çok güzel.
Bu lokum kabağım, kestane cinsi olan çift pişirim, 16,5 saat pişimi var.
Kestane cinsi.
Hiç su değmez, susuz pişirimdir, iki pişirimdir.
Bu kireçli gibi.
O kireçte, o da 3 günde çıkar. Bir gün kireçli suda yatar. Kirecin suyunu alırız. Kireci söndürdükten sonra, yıkanma aşamasından sonra da ikinci pişirimini gerçekleştiririz.
Oy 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 oy.
Kaymak harbi eski usullere dayanıklı yaptırırım. Gerçek manda kaymağıdır.
Halil Usta'ya çok teşekkür ederim. Harika ya bu.
Kardeşim daha ne yedin de teşekkür ederim diyorum ya Allah aşkına ya.
Ya ben ama bu çok güzel.
Bir at kardeşim ağzını şöyle kes, at lokmayı ya. Allah Allah, bir dur, bir dur ya, bir dur.
Ya dur. <laughs> Ya abi.
Ne lan bu? Lan bırakın ya, İstanbul size çok şeyler unutturmuş, kaçırıyorsunuz ya.
<laughs>
Öyle çatalın ucuyla tatlı çok güzelmiş. İnanmam ben o işe.
Vallahi çok güzel.
Afiyet olsun. Ben biliyorum.
Acayip güzel.
Afiyet olsun.
Termal. Çok güzel.
Dedik ki biraz önce hani bu kadar tatlı falan falan yedik ama lokum ayrı. Afyon'da lokum yemeden gitmemek lazım. Sorduk soruşturduk lokum nereden yiyeceğiz diye. Lokum için buraya önerdiler. Var ya, şeker komasından ölebilirim. Afyon'da <laughs> seviyorlar tatlı yapmayı. Öz Tayland. Girip bakalım, yiyelim. Ne olacak hep beraber görelim. Burada çok önemli bir şey var. Ürünlerde gluten bulunmuyor. Bak bu çok önemli çünkü gluteni yiyen şişebiliyor ve rahatsız olabiliyor. Ürünlerde gluten bulunmaması önemli bir özellik bence. Gluten. İnandıramıyorum. Gigi'yi inandıramıyorum. Aman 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 kaymak. He? Üşemiyor musun? Vallahi ama. Harika. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Afyon yollarında şu anda gezmeye devam ediyoruz, yemeye içmeye devam ediyoruz ama yanımızda tabii ki buralara bizleri götüren yepyeni bir araç var. Skoda'nın Fabia Monte Carlo modeli. Şimdi biraz bu araç hakkında biraz bilgi vermem lazım size. Neyle gittik siz de öğrenin. Skoda'nın bu modeli, Fabia modeli 1.5 motora sahip ve yaklaşık 150 beygir gücünde, yaklaşık değil 150 beygir gücünde ve oldukça seri bir araç olduğunu söyleyebilirim. Bizi buradan bayağı güzel bir şekilde Afyon'a götürdü, getirdi. Araç hakkındaki izlenimlerimi söyleyecek olursam oldukça güzel bir sürüş keyfi var ve bizi böyle yolda böyle yere oturtturdu. Çok keyifli gittik. Şimdi öncelikle böyle birkaç tekniğinden bahsedecek olursam 1.5 motor dedik, 150 beygir dedik. Sıfırdan 100'e hani 8 saniye gibi bir sürede hızlanabiliyor. Oldukça seri olduğunu söyleyebilirim. Benzinli bir araç. 7 ileri vitese sahip. F1 kol vites kolları var. Benim en çok dikkatimi çeken özelliklerinden biri yakıt oldu. Çok enteresan. Gidiş ve dönüşte farklı kullandım. Giderken biraz daha hızlı, yani 120'nin birazcık daha üstüne çıktım. Dönüşte ise 90-100 aralığını hiç geçmedim ve ben hayatımda hiç bu kadar farklı yakıt tüketimi görmedim. Giderken 4'te 3 depoyla gittiğim yolculuğumu dönerken sadece çeyrek depoyla geri döndüm. Dolayısıyla bu araç için dikkatimi en çok çeken özelliği şu: bastığınızda inanılmaz yakıt yakıyor. Ama eğer düzgün kullanırsınız, böyle 90 ile 100 ile giderseniz, yolculuğunuzu böyle tamamlarsınız da neredeyse hiç yakmıyor. 4.6'ya kadar ortalama sarfiyatını 7'lerden 4.6'ya kadar indirdim. Şehir içinde de 7 litre yaktığını söyleyebilirim. İsterseniz şimdi birazcık detaylarına bakalım. Monte Carlo modelinin en dikkat çekici özelliklerinden biri de bu işte Prokyon siyah zeminli alüminyum jantlar oldukça şık görünüyor. 17 inç.
Bence çok başarılı. Burada Monte Carlo logosunu çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çok spor bir görüntüsü var. Hani iç tasarımda da özellikle birçok işte karbon kaplamalar, ön taraftaki karbon kaplamalar çok dikkati çekiyor. Spor koltuklar çok dikkati çekiyor. İçerisinde multimedya ekranı olarak 10.25 inçlik bir multimedya ekranı kullanılmış. Önde iki tane, arkada iki tane, dört tane USB çıkışı var. CarPlay ya da işte Google Play, Android bağlantıları mevcut. Bagaj hacmi oldukça büyük olduğunu söyleyebilirim. Oldukça derin yapmışlar. Dezavantajı bagajlarınızı çıkartırken birazcık zorlanabiliyorsunuz. Ama 380 litrelik bu bagaja oldukça fazla, boyutuna göre tekrar söylüyorum, oldukça fazla bagaj sığdırmak mümkün. Bu da artı özelliklerinden bir tanesi. Genel olarak bakıldığında hani genel fikrin ne dersen aslında şehir içi için çok kullanışlı bir otomobil. Ama biz uzun yolda da çok büyük keyif aldık, çok rahat gittik geldik. Yol tutuşu ve özellikle yolda hızlanması çok hoşumuza gitti. Gerçekten uzun yolda da çok keyif veren bir araç olduğunu söyleyebilirim. Fiyatına girecek olursak bu 1.5 Premium modelin fiyatı yaklaşık 1.279.000 civarlarında, tabii ki donanımlarla, yani buradan başlıyor, donanımlarla farklılaşabilir. Bence fiyat bölü performansa bakıldığı zaman ise gerçekten iyi motora sahip, iyi bir performansa sahip bir araç olduğunu söyleyebilirim. Benim hoşuma gitti, keyifle geldik, yemeklerimizi yedik, geri döndük. Tavsiye ederim. Şimdi Gastro Afyon'a gittik, festival alanına gittik. Vallahi dolaştık. Çekimleri de gördünüz ama ya orada bir yer vardı. Gerçekten Afyon yemeği, Afyon yöreseli diyeceğim tek yerdi. Sonra dedik ki ya sizin restoranınız varmış, oraya gelin. Tabii dediler ya niye gelmiyorsunuz, orada bir sürü çeşit var. Çünkü ben festivalde, buradan da söylemiş olayım, öyle çok daha yöresel bir şey görmedim. Ama göreceğimiz yere geldik. Nereye geldik? Musakka'ya geldik. Şimdi Musakka'da da o güzel yemekleri pişiren Ayşe Hanım bizlere anlatacak. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş geldik. Burada çok enteresan, bizim görmediğimiz, göremeyeceğimiz, normalde İstanbul'da bulamayacağımız tür şeyler var.
Ben size şöyle çorbamızı tanıtayım.
Evet, tandır çorbası.
Şöyle tandır çorbamız.
Gigi bak bak, bu var ya bir efso, gerçek bir efso.
İçinde yoğurt, yumurta gibi tam böyle besleyici lezzetlerimiz var.
Ha şimdi onu diyecektim. Tam böyle çocuk çorbası derler ya, böyle bebek beslemek için harika.
Evet.
Ben bayılıyorum. Tandır çorbası hastasıyım.
Şöyle yine her zaman yenebilen ama esprisini en çok da sabah kahvaltısında yenen dövme keşkeğimiz var.
Keşkek.
Evet, odun ateşinde, çömlekte etleri dana kaburga etinden yapılan keşkeğimiz.
Arkadaşlar bu bayağı böyle dövülüyor.
Saatlerce öyle yapılıyor yani.
Özel,
Bayağı bir emek var burada. Şu var. Neydi bu?
evet, İlibada dolması. Coğrafi tescil işareti almış UNESCO'dan İlibada dolması.
Bir daha söyler misin? İlibada dolması. Muska şeklinde.
Sarımsaklı yoğurt ve domates sosuyla tatlandırıyoruz. Üzerine de biraz tereyağı yapıyoruz. Yemesine doyum olmuyor.
Harika.
Sonra çullama köftemiz var.
Harika.
İçinde ince bulgur var.
Hı hı.
Yine dana kıymasıyla birlikte karıştırıyoruz. Un, yumurta harcıyla birlikte çulluyoruz ve kızgın yağda pişiriyoruz. Yine coğrafi tescil işaretli göcek köftemiz.
Ha burada bir şey.
Kendi sosuyla pişen.
O içindeki köfteler ne? Neli bu?
Bu da aşurelik buğdayla ince bulgurun karışımıyla yapılıyor ve et suyuyla pişiyor. Yine aynı şekilde sarımsaklı yoğurt ve domates sosuyla lezzetlendiriyoruz. Coğrafi
Ben var ya orada eriyorum böyle, anlatıyor Ayşe Hanım böyle eriyorum resmen. Evet.
patlıcan böreğimiz.
Gel Gigi. Patlıcan böreği.
İçinde un, gluten ve yufka olmayan patlıcanla dana kıymasıyla yapılan ve odun ateşinde pişen bir lezzetimiz bu da. Şöyle yine bir coğrafi tescil işareti alınmış kuşbaşımız var ama bu kuşbaşımıza bununla afyon kebabı yapılıyor.
Yani buraya efendim ne Gigi? Anlama, tatlı. Diyeceğim bir dur tatlı. Anlatsın. Yani arkadan görüyorsun değil mi?
Evet.
İşte bir kadın kameramanla çalışmanın böyle özellikleri var.
<laughs> Ama çok güzel.
Şunu yap.
<laughs> Tabii ki. Ama yönlendirmek çok güzel.
Böyle sürekli.
Şöyle gördüğünüz gibi keşkeğimiz bakır tabaklarımızda ve tereyağında lezzetlendirerek veriyoruz.
Yani o her zaman yani. Şöyle geçelim, şu tatlılara geçelim.
Şöyle.
Anam. Aa bu ne?
Bu kaymaklı baklava yöreseldir. Bu kaymakla pişer. Tekrar servis yapılırken arasına kaymak bırakıyoruz. Yöresel olmasının sebebi kız evinden oğlan evine giderken ağız tadı olarak gider. Yani oğlan evine giderken ağız tadı olarak gider.
Kız evinden oğlan evine gidi.
Yani ağız tatlanması amacıyla tatlı konuşan amaçlı bir tatlımızdır.
Yani tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Yani hafif olması lazım o zaman.
Yöreseldir. Aslında bunun böyle büyük olduğuna bakmayın. Kaymak girdiği için arasına bu onun lezzetini hafifleştiriyor.
Anladım.
Bunların hepsini size de tattıracağım şimdi.
İnşallah, inşallah.
<laughs>
<laughs> İşin en güzel kısmı geliyor arkadaş. Ben asıl bunu seviyorum. Biraz önce Ayşe Hanım'ın anlattığı kaymaklı baklava ve yine kaymaklı tahinli kabak tatlısı. Şimdi ben hangisinden başlayayım ya? Hangisinden başlayayım? Bundan. Böyle yapıyor arkadan gel. Tamam, bundan başlayalım. İçinde bu arada bahsettiği gibi kaymak var. Oo, kaşıklayacağım diyorsun ha. Vallahi billahi şöyle şuradan.
Bu çok hafif. Ayşe Hanım dedi ya, göründüğü gibi değil diye. Hakikaten değil. Çok hafif ya. Bir de bundan tadalım. Evet efendim şöyle. Arkadaş bana bundan ver böyle. Ben yerim. İstiyor musun? <laughs> Veriyorum, veriyorum. Böyle mi vereyim? Böyle mi vereyim? Ne? Bundan mı istiyorsun? Ya bana ne? Sen yersin ondan sonra. Yani, tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu işi sevdim. Ben yemeğe devam ediyorum. Siz de bizi takip etmeye devam edin. YouTube'da abone olun. Bakalım daha size hem teknoloji hem gastronomi tarafında nerelere götüreceğiz. Musakka'daydık, Afyon'daydık. Bakalım şimdiki durak hangisi olacak? Hadi görüşürüz. Hayır, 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 hayır. Xiaomi Silikon Vadisi Gastral Seyahati sundu.